Sadece yol, su sorunumuz var. Suyumuz on iki kilometre ileriden, dere mevkiinden geliyor. bin dokuz yüz altmış üçlerde bu köye su geldi.
Evet.
O e, dik borulardan gelen su sağlıksız. Köylümüz e, çoğu emekli. E, bakkaldan su alıyor da öyle içiyor. Yani buna da bizim emeklilerin maaşı yetmiyor.
Evet.
Yani suyumuzun sağlıklı bir hale getirilmesini istiyoruz bir.
Evet.
Altyapımız, kanalizasyonumuz yoktu. Bu zamana kadar bize e, altyapınız yapılsın, taş verelim, öyle verelim dendi. Daha aldığımız bin beş yüz metrekare on yılda aldığımız taş. Çevre köylerin sekiz on bin metrekare taş aldığı yerde biz daha bin beş yüz metrekarede duruyoruz. Ee, kışın çamurdan, yazın da tozdan, dumandan geçemiyoruz. Yani bunların halledilmesini istiyoruz. Başka bir sorunumuz yok.
Evet. Teşekkür ederim. Ee, içme suyuyla ilgili olarak bu seneki Köydes programımızı aldık. Ee, şebeke geliştirme programını alındı. Köydes'ten alındı değil mi?
Evet,
Şebeke yenileme programında şu anda. Bu yaz yapılacak. İçme suyu işi bu yaz yapılacak. E, kilitli parke de daha önce söylediğim gibi işte geçen yıl başladık. Geçen yıl üç yüz bin metrekare aldık. Her yıl peyderpey alınacak böyle belli miktarda. <coughs> Köy merkezlerinden başlayarak çevre genişletilerek yapacağız.
Sayın Valim, nedense bizim köye pek düşmüyor.
Hayır, hepsine düşüyor. Bütün köyler arkadaşlar, bütün köylerle konuştuğumuz zaman nedense bizim köye düşmüyor diyorlar da. Ya üç yüz bin metrekare yaptık geçen sene. Yani bunu bir köye yapmadık. Ne diyoruz? Bütün köylerimize bin metrekare de olsa, iki bin de olsa en azından köy merkezlerinden başlayalım dedik. Her sene